Herkese selamlar dostlar. Yeni bir Zula videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu Zula videomda yeni bir sandık geldi. Bugün yirmi üç tane olduğu için arkadaşlar. yirmi üç tane olduğu için yeni bir sandık geldi. yirmi üç tane fırsat sandığı. Gerçekten her zaman bildiğimiz gibi içine kuantum falan getiriyorlardı. Sadece buna ekstra bir şey olarak yirmi üç tane kasası ve şans kasasını eklemişlerdi. Biz takipçimiz sağ olsun bana hesabını verdi, güvendi. Şimdi ben bu arada takip kesinlikle ben kesinlikle daha yüklemedim. Kendisi yükledi, bana hesabını verdi. Buna da oradan çok teşekkür ederim hesabını verdiği için. Şimdi birazcık daha harcayabilirsin dedi ve sandığı alabilirsin dedi. E ben de sandığı alacağım. Biraz da herhalde e, Nisan kasası falan alabilirim, on artı falan var ama şu anda değil. Bunları alacağım arkadaşlar. Siz de videoyu beğendiyseniz bir like atıp abone olup ve bildirimleri açarsanız gerçekten çok sevinirim. Bunları bir açalım. Bakalım güzel bir şey çıkacak mı? Tamam, normal bir şey, sadece yirmi üç tane kasası gelmiş. O da oyuna eklenmemiş o kasada. Bu arada şöyle bir şey açalım. Bir yirmi üç tane kasalarından başlayalım. on beş tane gelmiş. Kendisine güvenip bize hesabını verdiği için teşekkür ederim. Ve eğer bu videoyu izliyorsa kendisi de. Yani kesinlikle arkadaşlar şimdi benim hesabıma zar çek, benim hesabımı dizer misin demeyin. Ki ben hesaba zar çekmedim. Tamam mı? Kendisi hesabına zar çekip bana güven verdi. Bundan da bu arada şey veriyormuş. yirmi üç tane kasası oyunda bulunan herhangi bir ürünü. Yani oyunda olan her herhangi bir şey verir. Ve girişte bu kasadan veriyor zaten. Bence güzel bir kasa ama fırsat çünkü herhangi bir şey veriyor. Yani şöyle bir kasa on iki bin beş yüz D P. Sevgililer Günü kasasıyla aynı arkadaşlar. otuz beş bin dolar parası verdi. Ve katlanık deste. Valla yirmi üç tane Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramımız var. Kutlu olsun arkadaşlar. Umarım hani dışarı çıkamıyorsunuz bu gün, bu zamanda. E yarın da Ramazan ve işte inşallah oruç tutarsınız arkadaşlar. Ve yayınlarımız yine olmaya devam edecektir. Live'de de yapabilirim diye düşünüyorum. Size nasıl diyorsanız YouTube mu Live mı? Ben bile ara ara video çekebiliyorum arkadaşlar içerik buldukça. Rekabetçi serimizi de sevdiyseniz de yorum olarak yazmayı unutmayın. Bundan önce bir rekabetçi serisi yapmıştım. Onları, onları yapmıştım arkadaşlar. Onu yapmıştım daha doğrusu. Umarım hoşunuza gitmiştir video. Böyle bir soru değiştirelim. Bu arada bu kasadan sonuç artı sınırsız çıkmıyor bence ya. Size çıkıyor mu arkadaşlar bu kasadan sınırsız? Bir adet altın deste. Platin kasa.
X P kasası. Platin kasa verdi. Evet. beş adet ön eklenti güzel. X P'mizi açalım. üç bin X P. beş bin X P. Combo kasası. Destek kasası. Bu arada bir şeye bakmam lazım. Evet. Ee, acaba video kayda alıyor mu? Evet, bunları açalım arkadaşlar. Glock on sekize çıktı. Ön eklenti garantili açalım. Glock on sekize çıktı. Ön eklenti. Bunları hızlı hızlı açacağım arkadaşlar. Değişmeden. Belki video uzun olabilir. Avga için mekatronik var. Bu çıkması çok zor bir refleks. Herkese çıkmıyor. Destansımız var. M P T yetmiş altı S verdi. Keşke kuantum olaydı. Gerçi kuantum destelerimiz var. Onları açacağız. U T S on beşimiz geldi. Güzel arkadaşlar. Umarım videomuz böyle hoşunuza gider arkadaşlar. Şöyle aşağıda bakalım. Oyuncak koleksiyon var. Gerçi çocuk bunları kendileri açmıştı. Şöyle bir bakalım. Yok, bir tane Vendetta'dan başlayalım. Çocuk herhalde hesaba girmiyor kaç gündür. Böyle yavaş yavaş açayım. Kuantumlardan başlayayım. Hepsini açmayacağım buradan. Kuantumlardan başlayayım. Çeytak M iki yüz. Bu çarda zaten kuantuma gerek yok sanırsam. Ama çocuk verdi, dedi ki abi video içeriği olsun. Hem video çek dedi, kanal vereyim dedi. Ve güvendiği için sağ ol. Yani kendisi verdi. Ben de sağ olsun. Video çektim, girdim. Bana falan verdi. Hep de altın veriyor ya. Bir de altın kuantum verirse avga. Avga dedik gümüş verdi. Oha. Oğlum altın dedik gümüş verdi. Şansa bak be. Çocuk durup çark çok ballı. Altın dedik gümüş verdi. Avuk bak. Avuk lafı söyledim orada. Yavuz altı verdi. Zigana verdi. Bence güzel oldu. Çocukta sonra her silahta kuantum vardı. Yani avuğunda da her kuantum vardı. Çarı, çarı güzel çocuğun. Beğendim. Altın desteleri açalım. Diğer destansıyı da açacağım. Belki bir kar doksan sekize verir. Destanslar nerede? on bir tane destansı var. Destansları da açalım. O M P'ye verdi.
V P Bizon'a verdi. O silah güzel değil. İki destansı verdi. Dem double mı atacağız? Double atamadık. Tommy Gun. Tommy Gun'a verdi. Buradan bir A U G'a verirse. A W P'ye verdi. Ne oluyor efendim? Abe be, abe be. A U G'a çıktı, A W P'ye çıktı. Bundan ben A U G'a çıkarmışım canlı yayında. Çocuğun çağrı çok güzel oldu ya. Bana bunlar çıkmıyor ya. Tam bir kana verdi yine. Verir mi? Kar doksan sekiz istiyorum. Bir kar doksan sekiz diyeceğim. Maun'uma verdi. Hadi son destler iki tane kaldı. M P dokuz. Onun kötü. Hadi ver bir kar doksan sekiz. Bir A W P M P doksana verdi. O da güzel. Böyle bir A W P'den açalım. A W P korsan dürbün. Çok iyi. Böyle bir bakalım şu kaç dakika video şey olmuş. Birkaç dakika daha video şey yapabiliriz o zaman. Böyle bir platin destelerden başlayalım. Bir de bir A K S oynarız. Destansımız var. Chris Vector. Bu arada A K S gelmesini bekliyordum, yirmi üç tane A K S gelmedi. Dedim acaba geldi mi? Gelmemiş. Ve bir Nisan A K S'i çevirmek istiyorum. Belki güzel bir şey verir. Verir. Mountain falan verirse güzel olur. Bir de on artı ondan Nisan kasası alır, alırım. Videoyu sonlandırırım. Nisan A K S'den oynuyor. Belki sınırsız çıkar. on artı on varken. Yani elli binde düz kaldı. Karışmayayım. Süper destek kasası. Ben bu kasaya aşığım ya. Mini kasası. Cinsel kasası çok iyi mi ya bilmiyorum ki. Hiç, hiç açmadım. Daha ilk defa açıyorum. Ya şu oyuna geldiğinden beri var ya daha ilk defa açıyorum. Bilmiyorum siz beğendiniz mi bu Nisan kasasını? üç kuantum. A, efendim neler oluyor efendim? üç kuantum nedir? Almakla mantıklı mı yaptım? Bu çocuğun çarığına ne oluyor? Oğlum bana çıkmıyor, çıkmıyor bunlar. Herhalde çocuk bugün hesabı hesapla birlikte kahvaltı yaptı. Hesabı açtı. Bal kaymak sürdü. Öyle hesaba giriş yaptı herhalde. Değil mi ama hesaba giriş yapmamış. Bir materyal. Abi sınırsız çıkması gerek kaldı mı bilmiyorum. Sınırsız vermedi ya. Bu nedir ya? Havai fişek.
üç günlük numarası. otuz günlük garantili de açalım. Günlük M P M dört Süper doksan. Çıkar, güzel bir şey çıkmadı. Velet combo kasası. on bin Z P. Nişancı kasası. Evet, şunu açalım. Kuantumlarımız var. Şu kuantumu açalım. Güzel şeyler çıkar umarım. Glock on sekize çıktı. Normal, hadi idare eder. Kaybara çıktı. Yani son destemiz D S R bir çıktı. Güzel bir şey var mı? Bence güzel bir şey yok. Köpek balığı destesini açalım. Son şu iki desteği açıp da sonlandıralım. Dragon. Yani bu kadar da şey oldu. Bir, de, bir son kez de A K S oynayayım. Son A K S'mizi oynayalım. O da bir hemen finishimizi yapalım arkadaşlar. Son kez. Umarım yine kuantum vermez. Kar doksan sekiz verdi. Umarım. Ulan şunu verse güzel olur aslında. İyi. P P iki bin verdi. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoma geldiğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun dostlar. Hepinizi seviyorsunuz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Umarım ikinci serimiz gelebilir. Bu arada yirmi üç Nisan, tekrardan söylüyorum, yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.